Alerjik rinit özellikle mevsimsel değişikliklerle birlikte daha fazla kişiyi etkileyen ve yaşam kalitesini olumsuz yönde etkileyen bir hastalıktır. Peki alerjik rinit nedir ve belirtileri nelerdir?
Günlük yaşamımızda etrafımızda milyonlarca alerjen var. Bunlar havada asılı maddelerdir. Her nefes aldığımızda vücudumuza girer. Normalde bağışıklık sistemi hücrelerimiz bunları zararsız olarak algılar ve herhangi bir reaksiyon göstermez. Alerjik rinitte bu zararsız maddeler vücudumuza girdiği zaman yanlış bir şekilde reaksiyon vermesine alerjik rinit adı verilir. Alerjik rinit burun tıkanıklığı, ağız açık uyuma, horlama, nefessiz kalarak uyanma, uyku apnesi, göz yaşarması, burun akıntısı, geniz akıntısı şikayetlerine yol açar.
Alerjik rinit tedavisinde öncelikli olarak alerjenlerden uzak durmak büyük önem taşıyor.
Alerjik rinit için ilk tedavi yöntemi alerjenden uzak durulmasıdır. Alerjenden uzak durulması işe yaramaz ise ilaç yani medikal tedavi başlanır. Medikal tedaviden de fayda görmeyen hastalara alerjik rinit cerrahisi önerilir. Polen alerjisi olan hastalarımız polenden uzak durmalı. Akar alerjisi olan hastalarımız yatak, anti akar, yatak, döşek, yorgan, yastık kılıfları kullanması gerekir. Besin alerjisi olan hastalarımız besinden uzak durması gerekir. Ayrıca hastalarımız evinde, iş yerinde ve arabasında HEPA filtreli temizlik aletleri kullanması gerekir. Alerjik rinit cerrahisi kimlere yapılır? Klasik tedavi yöntemlerinden yanıt alınamayan hastalara alerjik rinit yapılmasında fayda var. Alerjik rinit cerrahisinde burun içerisine kamera ile girilir. Orta konka olarak adlandırdığımız yapının hemen arkasında vidyan sinirin arka alt dalı bulunur. Bu dal iz düşümüne cryo adı verilen bir prob ile soğutma ya da lazer cihazı ile ısıtma şeklinde gerçekleştiren bir cerrahi yöntemdir. Alerjik rinit cerrahisinin başarı oranı burun tıkanıklığı için ortalama %90-95 civarında kabul edilir. Burun akıntısı, geniz akıntısı, hapşırık için %50-55 kabul edilir.